Atasever Haber ve Eğitim kanalına hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili detaylar belli oldu. Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğim çok değerli izleyicilerimiz. İçişleri Bakanlığı'ndan yeni koronavirüs genelgesi. İçişleri Bakanlığımızca 81 ilin valiliğine sokağa çıkma kısıtlamaları konulu genelge gönderildi. İlk sokağa çıkma kısıtlaması bugün 21.00'da başlayıp çarşamba sabah 5.00'da bitecek. Kısıtlamanın olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, kasap ve kuru yemişler 10-17 arasında faaliyet gösterebilecek. İçişleri Bakanlığı valiliklere gönderdiği sokağa çıkma kısıtlamaları konulu genelge kapsamında yeni bir karar alınıncaya kadar hafta içi dikkat 21.00 ile sabah 5.00, hafta sonu Cuma 21'den pazartesi 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlamasının uygulanacağı belirtildi değerli izleyicilerimiz. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinde yeni kararların alındığı anımsatıldı. Yeni bir karar alınıncaya kadar ülke genelinde hafta sonları, cuma günleri saat 21.00'da başlayacak, cumartesi ve pazar günlerinin tamamını kapsayacak ve pazartesi günü sabah 5'te tamamlanacak şekilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacağı bildirilen genelgede ilk uygulamanın 4 Aralık Cuma günü 21.00'da başlayıp 7 Aralık Pazartesi günü sabah 5'te bitecek şekilde tüm vatandaşlar için sokağa çıkma kısıtlaması getirileceği ve bundan sonraki hafta sonlarında da uygulamanın aynı şekilde devam edeceği vurgulandı. Değerli izleyicilerimiz, sokağa çıkma kısıtlaması süresince üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirlerinin aksamaması, sağlık, tarım ve orman faaliyetlerinin sürekliliğini sağlamak amacıyla belirtilen yerler ve kişiler kısıtlamadan muaf tutulacaktır. Peki kimler bunlar? Kısıtlamanın olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, manav, kasap ve kuru yemişçiler sabah saat 10 ile akşamüstü saat 17'ye arasında, sabah 10 ile 17 arasında faaliyet gösterebilecekler. 65 yaş ve üzeri ile 20 yaş altında bulunanlar hariç zorunlu ihtiyaçlarının karşılanması ile sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla, engelli vatandaşlarımız için de tabi araç şartı, araç kullanmama şartı yok. Onlar tabii ki araç kullanacaklar engelli vatandaşlarımız.
İkametlerine en yakın market, bakkal, manav, kasaplara ve kuru yemişçilere gidip gelebileceklerdir. Aynı saatler arasında market, bakkal, manav, kasap, kuru yemiş ve online sipariş firmaları evlere, adrese servis şeklinde de satış yapabileceklerdir. Cumartesi ve pazar günleri ekmek üretiminin yapıldığı fırın veya unlu mamul ruhsatlı iş yerleri ile bu iş yerlerinin sadece ekmek satan bayileri açık olacaktır değerli izleyicilerimiz. Vatandaşlarımız 65 yaş ve üzeri ile 20 yaş altında bulunanlar hariç ekmek ve unlu mamul ihtiyaçlarının karşılanması ile sınırlı olmak ve araç kullanmamak şartıyla yine engelli vatandaşlarımız hariç ikametlerine yürüme mesafesindeki fırına gidip gelebileceklerdir. Fırın ve unlu mamul ruhsatlı iş yerlerine ait ekmek dağıtım araçlarıyla sadece market ve bakkallara ekmek servisi yapabilecek, ekmek dağıtım araçlarıyla sokak aralarında kesinlikle satış yapılmayacaktır. Lokanta ve restoran tarzı iş yerleri sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu cumartesi ve pazar günleri 10 ila 20 saatleri arasında sadece paket servis şeklinde hizmet sunmak üzere açık olabilecektir. Yeni bir karar alınıncaya kadar ülke genelinde hafta içerisinde yer alan günlerde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri 21 ila 5 saatleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır. İlk uygulama olarak 1 Aralık Salı günü saat 21.00'da başlayıp 2 Aralık 2020 Çarşamba günü sabah saat 5'te bitecek şekilde tüm vatandaşlarımız için sokağa çıkma kısıtlaması getirilecek olup bundan sonraki haftalarda da pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günleri uygulama yukarıda belirtildiği şekilde devam edecektir. İstisnalar, muaf olan kişiler belirtildi değerli izleyicilerimiz. Atasever Haber Eğitim kanalımıza abone olmayı, daha da önemlisi bu şekilde sizleri ilgilendiren önemli haberlerin anında cep telefonunuza bildirim olarak gelebilmesi için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.